Herkese merhaba. 4K yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu videoda 1. bölümdeki 6. testi çözeceğiz. Gündelik temel kavramlar testi bu. Hadi başlayalım. İlk sorudan başlıyoruz. Aşağıda gösterilen dart tahtasına Mert ve Ali üçer atış yapıyorlar. Mert'in vurduğu ardışık sayıların toplamı x, Ali'nin vurduğu ardışık sayıların toplamı y'dir. Ali'nin atışları kendi arasında ve Mert'in atışları kendi arasında ardışıktır demiş. 5x artı 2y'nin de 96'ya eşit olduğunu söylemiş. X'in en büyük değeri için y kaçtır demiş. Şimdi x'in en büyük değeri için. Şimdi x neydi arkadaşlar? Mert'in vurduğu ardışık sayıların toplamıydı. O zaman diyoruz ki en büyük sayımız ne burada? 12. O zaman 10, 11, 12 olsun x diyoruz. X eşittir 10 artı 11 artı 12 olsun. Yani kaç geliyor buradan? 33 geliyor. Şuradaki denkleme bunu yazacak olduğumuzda 5 çarpı 33 artı 2y eşittir 96 geliyor. 5 çarpı 33 165 demektir. Karşıya atınca eksi 165 olacaktır. 96'dan eksi 165, 96'dan 165'i çıkardığımızda negatif bir sayı gelecektir. Y de bu durumda negatif olacaktır. Ama y burada negatif olabilir mi? Olamaz değil mi arkadaşlar? Çünkü y'de neydi? Ali'nin vurduğu ardışık sayıların toplamıydı. Burada negatif bir sayı yok ki bunların toplamı da negatif olsun. Dolayısıyla demek ki 10, 11, 12 veremiyorum. Biraz düşürmem gerekiyor bu değerleri. Mesela 8, 9, 10'a düşürdük diyelim. Kaç geldi bu defa? 9, 8, 17, 10 da buradan 27 geldi. X 27 geldiyse ne oldu bu defa? 5 çarpı 27 artı 2y eşittir 96 oldu. 5 çarpı 27 135 demektir. Karşıya atınca yine sonuç negatif gelecektir. Demek ki bu da olmayacak. Daha da küçültmemiz gerekiyor demek ki. 5, 6, 7 olsa arkadaşlar x eşittir 5 artı 6 artı 7 olsa topladığımızda ne gelecektir burası? 18 gelecektir. 5 ile 18'i çarpalım. 5 çarpı 18 artı 2y eşittir 96 olarak geldi. 5 çarpı 18 90'dır. Karşıya atınca eksi 90, 96'dan 90 çıkardığımızda 6 kalacaktır. İki tarafı da 2'ye böldüğümüzde y'yi buradan 3 olarak bulabiliriz. Y neydi peki? Ali'nin vurduğu ardışık sayıların toplamıydı. Ali 3 tane burada atış yapmıştı. 3'ünün toplamı 3 geliyor. Şimdi burada en küçüklerini bile alsak 1 artı 2 artı 3'ten 6 gelecektir. O zaman y hiçbir zaman 3 olamaz diyeceğiz. Demek ki bunu bizim biraz daha küçültmemiz lazım. 5, 6, 7 değil de 4, 5, 6 yapalım bir de bakalım. Siliyorum önce. 4, 5, 6 olsun. Topladığımızda kaç yaptı bu? 15 yaptı. Şimdi yazıyorum yerine 5 çarpı 15 artı 2y eşittir 96 olarak geldi. 5 çarpı 15 75 demektir. Karşıya attım. 96'dan 75 çıktı, 21 kaldı. 2y eşittir 21. Bu durumda y eşittir 21 bölü 2 oldu. Bu sefer de tam sayı gelmedi. Yine olmadı. O zaman daha da küçülteceğiz. 3, 4, 5 yapacağız. 3, 4, 5 yaptığımızda Ne gelecektir? 5, 4 daha 9, 3 de buradan 12 geldi. X eşittir 12 oldu. Şimdi gidelim yerine yazalım. 5 çarpı 12 artı 2y eşittir 96 oldu. 5 çarpı 12 60 demektir. Karşıya attım. Eksi 60 oldu. 96'dan 60'ı çıkardığımızda 36 kaldı. 2y eşittir 36 ise iki tarafı da 2'ye böldüğümüzde y buradan 18 olarak gelecektir. Peki hangi 3 sayının toplamı 18 yapar? Böyle sayılar var mı bakalım. 5, 6, 7'yi aldığımızda toplamları kaç yapıyor? 18 yapıyor. Demek ki bunu sağlıyor. O zaman y'yi sormuştu bize. Y'yi 18 olarak bulduk. Cevabımız Edirne oldu. İkinci sorudayız. Arda, Berke ve Ceren üzerlerinde bazı sayılar yazılı ikişer tane kartı tutmaktadırlar. Önce Arda ile Ceren sadece birer tane kartlarını değiştiriyorlarmış. Şimdi Arda ile Ceren bir kart değiştiriyorlar. Şöyle yazıyorum. Sonra Berke ile Ceren de ellerindeki tüm kartları değiştiriyorlarmış. İlk olarak Arda ile Ceren değiştirdi. Sonra Berke ile Ceren iki kart değiştiriyorlar. İkisini de değiştirecekler ellerindekini. Bu oluşan son duruma göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi birinci öncüle bakalım arkadaşlar. Arda'nın kartlarında yazan sayıların toplamı negatif olduğunda. Şimdi Arda'nın kartları eksi 3 ve 5'ti, toplamları 2 oldu, pozitif şu anda. Bunun negatif olmasını istiyor. Nasıl negatif olacak? Hani Ceren'le kart değiştiriyordu ya. Eğer Arda 5 numaralı kartı verip yerine eksi 2 numaralı kartı alırsa ne olacak burası? Şurası eksi 3, eksi 2 olacak. Burası da şu eksi 2 5'e dönüşecek. 5 ve 3 olmuş olacak. Peki Berke'nin kartlarında yazılan sayıların toplamı 8 olur. Şimdi arkadaşlar birinci aşamamız bu şekildeydi. Bir tane kartlarını değiştiriyorlardı. Daha sonra ne oluyordu? Berke ile Ceren iki kartını da değiştiriyor. Şimdi Ceren'in kartlarının toplamı kaç geldi? 5 artı 3'ten 8 geldi. Bu durumda iki kartını da değiştireceği için Berke'nin kartları artık ne olacaktır burada? 5 ve 3 olacaktır. Ceren'in kartları da ne olacaktır bu durumda? 0 ve eksi 1 olacaktır diyebiliriz. Bu durumda Berke'nin kartları toplamı gerçekten de 8 yapıyor. O zaman birinci öncülümüz doğrudur deriz. Çok güzel. Şimdi ne yapmıştık burada? Şunları değiştirmiştik. Neyi değiştirdiğimiz belli değil şu anda. Başa döndük. Tekrardan ikinci öncülü okuyoruz. Çünkü biz onu birinci öncüle göre cevaplamıştık. Şimdi ikinci öncülde demiş ki Ceren'in kartlarında yazan sayıların toplamı eksi 1'dir. Şimdi arkadaşlar burada Arda ile Ceren ilk olarak birer tane kartını değiştiriyor. Şimdi hangi kartı değiştirdiğini bilmiyoruz. Doğru değil mi? Ancak şunu biliyoruz biz. İkinci adımda Berke ile Ceren iki kartını da değiştiriyor. Bunu biliyoruz biz. Şimdi Berke'nin kartlarının toplamı neydi arkadaşlar? 0 eksi 1'den eksi 1'de. Bunlar ikisi birden Ceren'e geçeceği için Ceren'in kartları toplamı ne olacaktır bu durumda? Eksi 1 olacaktır. Bu durumda ikinci öncülümüz de doğru olacaktır. Üçüncü öncüle bakalım şimdi. Berke'nin kartlarında yazan sayıların toplamı en az eksi 4'tür demiş.
Şimdi arkadaşlar Berke ile Ceren iki kartını da değiştiriyordu. Doğru değil mi? 0 ile eksi 1 Ceren'e geçiyordu. Berke'ye de Ceren'de olanlar geçiyor. Ancak şunu biliyoruz ki Arda ile de Ceren'in birer tane kartı değişiyordu. Dolayısıyla biz Ceren'de küçük kalmasını istiyoruz. Ceren'de küçük olunca otomatikman Berke ile yer değiştirince Berke'de de küçük olacaktır. O zaman Ceren'deki şu eksi 2 kalsın. Daha sonra Arda ile Ceren eksi 3 ile 3'ü değiştirmiş olsun. Yani Ceren'in kartları şu an eksi 3 olsun. Arda'nın kartı da 3 olmuş olsun. Bu ikisi yer değiştirmiş olsun. İkinci aşamada ne oldu zaten? Ceren'in kartları Berke'ye geçti. Ceren'in kartları eksi 2 ve eksi 3'ten toplamları kaç gelir? Eksi 5 gelir. Öncül de bize ne demişti? En az eksi 4 olur demişti ama en az eksi 5 olabiliyor. O zaman üçüncü öncülümüz burada yanlış olarak gelecektir. Cevabımız 1 ve 2'den Ceyhan seçeneği oldu. Üçüncü sorudayız. A, B ve C pozitif tam sayılar olmak üzere. Aşağıdaki şekillerde su faturası yatırmak için banka şubesinde aynı numaratörden alınan iki farklı sıra fişi gösterilmiştir. Fişlerde gösterilen tahmini bekleme süresi her bir müşterinin yapacağı işlemin ortalama 5 dakika süreceği kabul edilerek yazılmıştır. Buna göre sıra numarası 30 olan müşteri en az kaç dakika sonra su faturasını ödemek için vezneye girer? Şimdi arkadaşlar bize şunu söylemiş. Her bir müşterinin yapacağı işlemin ortalama 5 dakika sürece kabul edilerek yazılmıştır. Şu dakikalar. O zaman 25 ile 30 arasında hani 5 kişi var ya, o zaman bu aranın kaç dakika süreceğini tahmin edebiliriz biz arkadaşlar? 25 dakika süreceğini tahmin edebiliriz. Yani 30 numaralı kişi 25 numaralı ödediği anda 25 dakika daha bekleyecektir. Buradan bunu anlarız. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Şurayı 0 olarak düşündüğümüzde şurası 25 dakika yapıyor. Bunu söyleyebiliriz. Yani 25 numaralı kişi içeri girdiğinde ödemek için 30 numaralı kişinin henüz 25 dakikası var. O zaman diyorum ki A çarpı C eksi 4'ün 25'e eşit olduğunu bulduk. Eksi 4'ü karşıya atıyorum. A çarpı C eşittir 25 artı 4'ten 29 dakika olarak gelecektir. Sorunun başında bize A, B ve C'nin pozitif tam sayılar olduğunu söylemişti arkadaşlar. Bu durumda A çarpı C 29 ise 29 asal bir sayı olduğu için zaten çarpanları bir kendisidir bir de 1'dir. Yani buradan A ya 29 olur ya da 1 olur. Aynı şekilde C için de ya 29 olacaktır ya 1 olacaktır diyebiliriz. Peki bize neyi sormuş buna bakalım şimdi. Sıra numarası 30 olan müşteri en az kaç dakika sonra su faturasını ödemek için vezneye gider diye sormuş. Şimdi arkadaşlar biz neye göre hesap yapmıştık? 25 numaralı kişinin tam ödediği ana denk gelecek şekilde hesap yaptık ve dedik ki 25 dakika sonra 30 numaralı kişi ödemesini yapar demiştik. Ancak biz bunun o anda ödemesini yapıp yapmadığını bilmiyoruz, doğru değil mi? 25 numaralı kişinin de tahmini bekleme süresi ne olarak verilmiş? A artı B dakika olarak verilmiş. Şimdi arkadaşlar Biz A'ya burada 29 da verebiliyorduk, 1 de verebiliyorduk. Eğer burada A'ya 29 verecek olsak 29 artı B üzerine bir de 25 dakika daha ekleyeceğiz. Yani 29 ile 25'i toplasak zaten 34, 54. Biz bir de üzerine B var. B'nin ne olduğunu bile bilmiyoruz şu anda. 54 dakikadan daha fazla beklemesi gerekir şu sıra numarası 30 olanın. Ancak A'nın burada 29 değil de 1 olduğunu kabul edersek, yani A1, C 29 olarak düşünürsek biz bunu, o zaman A buradan 1 gelir. B'ye de pozitif tam sayı olduğu için en az olması için B'ye de 1 versem, en küçük pozitif tam sayım 1 olduğu için zaten birbirinden farklı da dememiş. Bu durumda biz şunu kabul etmiş oluruz. Sıra numarası 25 olan kişinin 2 dakikası var ödeme yapmak için. Üzerine 25 dakikada şurada var. Toplamda o zaman 30 numaralı kişinin ödeme yapması için 27 dakika geçmesi gerekiyor diyebiliriz. Cevabımız da Ceyhan seçeneği olacaktır. Dördüncü sorudayız. Kisilofon çalmaya yeni başlayan Nisa, öğrenebilmek için kisilofonun üst tarafına sayıları ve alt tarafına notaları aşağıdaki gibi yazmıştır. Nisa notaları aklında tutmak için matematik oyunu haline getirmiştir diyor. Bunların her birini sayılar yazmış. Kalın do'ya 8 demiş, Re'ye 7, mi'ye 6 şeklinde devam etmiş. Oyunun kuralları. Aynı nota ard arda gelirse çarpma işlemi uygulanır. Farklı iki nokta arasına çıkarma işlemi uygulanır. Her ölçü içindeki değerler parantez içerisine yazılır. Ölçüler arasına toplama işlemi konulur. Şimdi arkadaşlar ölçü dediğimiz yer şu iki kalın çizginin arası. O zaman burada şöyle aslında 4 tane ölçümüz var, doğru değil mi? O zaman 4 tane parantezimiz olacaktır. Şöyle birinci parantez. Ölçüler arasına da toplama işlemi konuluyordu. İkinci parantez, üçüncü parantez ve dördüncü parantez diyeceğim. Parantezlerin içerisine ne yazacağım şimdi? Birinci ölçünün içerisine bakıyorum. 2 tane kalın do var arkadaşlar. Yani 8, 8. 2 tane 8 var. Daha sonra şuna ne demişti? Aynı nota ard arda gelirse çarpma işlemi uygulanır. O zaman 2 tane kalın do geldiği için ben bunların arasına çarpma işlemini koydum. Daha sonra ne gelmiş? Sol sol gelmiş. Sol kaç numaraydı? 4 numaraydı arkadaşlar. 2 tane de 4 gelmiş. Aynı nota geldiği için yine aralarına çarpma koydum. Do ile sol farklı olduğu için şurada demişti ki farklı iki nota arasına çıkarma işlemi uygulanır demişti. O zaman dolayısıyla şunların arasına çıkarma işlemini koydum. Şimdi geldik ikinci ölçüye. İkinci ölçünün içerisinde la, la, sol var. La'lar hangi sayıya karşılık geliyor? 3'e karşılık geliyor. O zaman 2 tane 3 yazdım arkadaşlar. Aynı nota kullanıldığı için araya çarpı koydum. Daha sonra bir de sol kullanılmış. Sol 4 numaraya karşılık geliyormuş. Farklı notaların arasına çıkarma işlemi uyguluyorduk. Bunu da yazdım.
Üçüncü ölçüye geldim. Fa, fa, mi, mi şeklinde devam ediyor. 2 tane fa, o zaman 2 tane 5. Aynı notaların arasına çarpma uygulanıyordu. Bunu yazdım. Daha sonra mi, mi, mi 6 puana denk geliyor. 6 çarpı 6. Farklı notalar arasına da çıkarma geldiği için eksiği yazdım. Son olarak şu ölçüye, son ölçümüze bakıyoruz. R, R, kalın do demiş. R, R, R 7 puandı. 7, 7. Aralarına çarpma koydum aynı nota olduğu için. Bir de kalın do var. Bu da 8 puan. Farklı notalar olduğu için araya çıkarma işlemini koydum. 8 çarpı 8 64 eksi 4 çarpı 4 16 artı 3 çarpı 3 9 eksi 4 5 çarpı 5 25 eksi 6 çarpı 6 36 artı 7 çarpı 7 49 eksi 8 olarak gelmiş oldu. Şimdi pozitif olanları kendi arasında bir toplayalım arkadaşlar. 64 buradan, 9 buradan 73 geldi. 25 de buradan var. 78, 98 geldi. 98, 107, 147 geldi. Pozitif olanlar. Negatif olanlardan kaç geliyor bakalım. Eksi 16, eksi 4 buradan, eksi 20, eksi 28, eksi 36 var bir de burada. Eksi 34, eksi 64 olarak gelmiş oldu. 147'den de 64'ü çıkaralım şimdi. İlk olarak 4'ü çıkardığımızda 143 kalacaktır. 60 daha çıkarttığımızda 83 kalacaktır. Yani cevabımız Ceyhan seçeneği olacaktır. Bu testi çözdük arkadaşlar. Başka bir testte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.